Herkese selam, Serdar Başkan ben. Müthiş bir videoyla karşınızdayım. Bugün oyuncak arabalarla çarpışma testi yapacağız. üç, iki, bir. Vay arkadaş, seni kim yaptı ya? Nasıl yapacağız? Buraya böyle harika bir düzenek kurdum. Şimdi anlatacağım. Düğmesini çalıştırdığımda burada bir ip var, düzeneye bağlı. Oyuncak arabayı çekecek ve oradaki ahşaptan duvara çarpacak. Şimdi bir düzeneye bakalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, düzenek şöyle işliyor. Burada bir motor var. Gayet güçlü bir motor. Aslında bir polisaj motoru. Ben buraya bir tane makara bağladım. Bu da aslında bir olta makarasıydı. Her neyse, bunu bir şekilde modifiye ettim. Şimdi burada bir ip geliyor. Çalıştırdığımda, daha doğrusu bu makine makarayı bu tarafa doğru çeviriyor. Makara bu tarafa doğru döndükçe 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 bu ipi kendine doğru çekiyor ve buradaki, yani buraya bağladığım arabayı da böyle hızla duvara doğru yaklaştırıyor, bam diye duvara doğru çarpıyor. Şöyle göstereyim. Mesela bu arabayı buraya şöyle bir vida ve pulla sabitledim. Önden çekiyor. Normalde zaten gerçek çarpışma testleri de hemen hemen buna benzer şekillerde yapılıyor. Şimdi ilk arabayı, bu mavi minibüs mü jip mi artık her neyse, bunu duvara vuracağım. Törenle yerine doğru alıyoruz bunu. Aynen, arabamızı yerine aldık. Çok heyecanlıyım. Neler olacak inanılmaz merak ediyorum. Şimdi makinenin anahtarını çevireceğim. Fuu diye gelip buraya çarpacak. Neler olacak konusunda hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, acayip heyecanlıyım. <laughs> Şimdi bu anahtarı çevireceğim. Araba gelip buraya çarpacak. Sen yerini al istersen. üç, iki, bir. <laughs> Evet. İlk çarpışmada çok fazla bir şey olmadı. Şimdi bu arkadaşı yerine alıyorum törenle. Yerine niye gitmiyorsun? Bir şeyler olmuş burada. Ne olmuş? Bakalım. Sana ne oldu? Aa, bu buraya yapışmış. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakalım neler olacak. <laughs> Şimdi bir bakalım mı şöyle neler olmuş? Tampon düşmüş. Burada bir şeyler kırılmış. İçinde de bir şeyler oynuyor. Şimdi bunu bir daha çarptıracağım. Bu sefer de böyle yandan mı çarptırsak? Yan çarpışma testi. Çekice yandan gelsin. Oraya bir de çekiç koyalım. Evet arkadaşlar, bu sefer aynı arabayı yanlamasına bağladım. Yanlamasına bir geliş olacak. Bu sefer buraya bir büyük çekiç de koymak istiyorum şöyle. Böyle gelip bir bariyere vuruyormuş gibi olacak. Bakalım neler olacak. Evet, üç, iki, bir. <laughs> Arkadaşlar yandan çekici vurma testi, vurdurma testi inanılmaz oldu. Araba dağıldı, bayağı bir dağıldı. Bir teker burada. Şu kasanın bir kısmı, kaportanın bir kısmı burada. Şasi bu tarafa gitmiş. Buradan içinden bir şey çıktı. Bu ne acaba? Her neyse bilmiyorum. Evet, tekerlerden biri çıkmış. Şasi darmadağın. Bakalım başka neler var? Ha, teker orada. <laughs> Aha, ağır çekimini bunu gerçekten çok merak ediyorum. Şuradan bir izleyeceğim bir saniye. Evet, hadi gelmiyor musun? Geliyor. <laughs> Fena dağılmış arkadaşlar. Fena çarpmış araba. Arkadaşlar bu arabayı gerçekten çok sağlam yapmışlar. Yani şöyle göstereyim. Çizik bile yok arabada. Tebrik ediyorum üreticisini. Bakayım. Ha. İçinde bir şey olmuş galiba. Yo, içi de gayet sağlam çalışıyor. Tebrikler bu arabayı yapana, bu kaza testini, çarpışma te- testini Serdar Enkap'ı başarıyla geçti. Arkadaşlar bu sefer bir tır var. Daha doğrusu bir çekici gibi bir şey var. Onun da üzerinde küçük bir <laughs> itfaiye arabası var. Bakalım buraya çarpınca ne olacak. O zaman üç, iki, bir. <laughs> Evet, burada bayağı bir hasar var. Şöyle bir bakalım. <laughs> Bunun ön taraf gitmiş, tampon dağılmış. Ee, bakalım kasa şuradan bağlantı yerinden cörtlemiş. Küçük kamyon nerede? Küçük kamyon da burada. Küçük kamyon da başka bir tarafa doğru uçtu. Yine de fena değil yani. Bir tamponla, şurada bir kırıkla işi kurtardık. Kasa hala sağlam. Buna hiçbir şey olmamış. Şimdi bu ofisin kenarına, köşesine bir bakayım ben. Başka arabalar bulabilecek miyim? Bulabilirsem onları da deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer ikili bir çarpışma testiyle beraberim. Ofiste böyle bir tane sarı oyuncak araba buldum. Tosbağa şeklinde. Bir de bunu buldum. Bu daha önce bu videonun daha ufak boyutlu bir versiyonu denemiştim. Patlamıştı. Daha önce bahsetmiştim, izleyenler bilir. Oradan kalma. Şimdi düğmeyi çevireceğim. Şuradaki sarı araba gelip buradaki yeşil arabaya babam diye vuracak ve neler olduğuna bakacağız. Evet. Şimdi başlatıyorum testi. üç, iki, bir. <laughs> Evet, gerçekten iyi bir kaza testi oldu. İpi arabayı sabitlediğim, bağladığım noktadan bir hasar aldı. Onun dışında birinin bir jantı çıkmış. Sanırım mavi arabanın jantı çıkmış. Onun dışında bakalım pek bir hasar görünmüyor. Ya peki şeyimiz yok mu? Şuraya bir balta koyup da baltaya çarptırmamız yok mu? Bence var.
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 Var var. Evet arkadaşlar, balta bu. Daha önce bir restorasyon videosunda restore etmiştim bunu. Zincir saplı mükemmel parlak baltam. Bakınız buradan Mertcan'ı görebilirsiniz. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğim. Şuraya bir yere. Bundan sonra araba da gelip buna çarpacak. Bunu nasıl sabitleyebilirim diye düşünüyorum. En temizi sanırım şuradan bir yerden bunu buraya vidalamak olacak. Şimdi ben onu vidalayayım hemen. Evet arkadaşlar, baltayı buraya koydum ve bir elimle de tutuyorum. Vida da oradan tutuyor. Arabayı çalıştıracağım ve araba gelip baltaya çarpacak. Bakalım neler olacak. <laughs> Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şey oldu. Araba çotart diye oradan ikiye yarıldı. Balta direkt arabanın kaportaya vurdu. Kaportaya da vurduğu yerden resmen ikiye yardı. Şöyle bir çıkarmaya çalışayım bakayım. Of of of, fena vurmuş gerçekten. Direkt tam şöyle girmiş ve girdiği gibi de parçalamış. Bu baltaya bir araba daha atabiliriz bence. Hı? Hangisi hangisi biliyor musun? Şu aşırı esnek olan yeşil var ya, o.
Ona sinir olduk.
<laughs> Evet arkadaşlar, mavi arabayı bağladık. Şimdi onu baltaya doğru götüreceğiz. Mavi arabanın baltaya gelişi için üç, iki, bir. Vay arkadaş, seni kim yaptı ya? Dünyanın en esnek oyuncak arabası gerçekten. Bundan da alıp oynayabilirsiniz çünkü kırılmıyor yani. Şöyle göstereyim, sadece şurada bir balta izi var. Burası biraz kırılmış. Balta bunu kesemedi resmen ya. Çok acayip. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, benim için gerçekten çok keyifli bir videoydu. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Özellikle baltaya çarpan araba kısmı benim için çok keyifliydi. Diğerleri de güzeldi. Bir sürü araba parçaladık. Arada gerçekten çok sağlamları da vardı. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bugün iyi parçaladık ha.
Vallahi güzel parçaladık. Özellikle baltalı olan müthiş oldu ya.
Evet, yalnız şu kırmızı kamyonun sadece sol çamurluk değişen, sadece sol çamurluk değişen.
Bir şey yok. Bunların hepsi dosta gider. Ben sana söyleyeyim mi? Vallahi yani çıtır hasarlı.